Evet, bugün intikam günü. Bu amına kodumun çocuklarından intikam alacağız. Bak bu amına kodumun çocuklarından. Sağ kanada Garry Rodrigues'i alacağım. Çünkü kendisinin ismi bile güzel abi. Garry Rodrigues. Beyler biz bu, ben bu maçı <laughs> ben bu maçı yeneceğim bu arada. Süperstar'da. Evet, görüyorsunuz Ümidi ailesi. <laughs> Camp Nou'dayız. Şampiyonlar Ligi finali. Ben niye öyle ayarlamadım lan? Tüh. Bizim evde oynanmadı maç ama. Zaten bizim ev yüz kırk metrekare bir şey. Lines. Hemen gidiyor. Evet, gidemiyor. Gitti. Podolski. Lines. Bruma. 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 Bruma çekti. Bruma vuracak. Bruma. Amına koyayım. Evet, ilk hatamız çok. Nasıl deniyordu lan ona? Biz genelde gol yediğimiz için söyleyemiyorum. <laughs> Kalede Muslera var. O yüzden fazla götürmemeye çalışacağım. Burada da yaşı otuz bir falan. Yürü Rodriguez. Lines. Sneijder. Rodriguez. Ulan ona vuraydı var ya. Ananı sikim dur. Ahmet Çalık karşılaşacak. O kim? Cahan Behşki. Onunla karşılaşacak. Bu arada ben oraya bakacağım diye unuttum kontrol etmeyi adam. Oğlum ne yaptı o bize ya? Hayvan oğlu hayvan. Nasıl yaptı onu? Sneijder topa gidiyor. Fark etmişsinizdir zaten. Sneijder bu sefer kaleye doğru gidiyor. Buruma. Buruma gidiyor. Buruma gidiyor. Buruma gidiyor. İçeri bıraktı. Sneijder vuracak mı? Selçuk İnan. Ulan ne topa vurduk. Orospu evlatları uzaklaştırdı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu arada skorboardu skorboardu görebiliyor musunuz? Heh, görebiliyor musunuz? Tamamdır. Sneijder. Lines. Dur oğlum, yetişeceğim ona galiba ben. Amına kodumun çocuğu beynini kullandı. Dur. Ahmet Çalık. Offside değil mi lan? Semih Kaya aldı topu. Semih Kaya'dan hemen Bruma'ya. Hemen Bruma'ya. Hemen. Wesley Sneijder. Sneijder koşuyor. Sneijder koşu da. Sneijder daha da fazla koşuyor. Sneijder koşuyor da koşuyor. Sneijder durmak bilmiyor. Sneijder vuramıyor ki bir türlü ya. Amına şu çocuğa vurdurun ya. Offside diyor bu arada. Amını sikeyim, offside mi? Ha, faulmüş lan, güzel. Evet. Biliyorsunuz adamlar maçta bize bir tane free kick attılar. Ben hemen şuradan bir telafi edeceğim. İnşallah. Şu kadar yeter herhalde ya. Ananı sikeyim. Beyler affedin. <laughs> Selçuk İnan yetişemedi tabii ki de. Lines. Oğlum Lines. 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 Ananı sikeyim yani üç tane üç kere aldım topu, en kötü versiyon oldu anasını satayım. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Aldı topu. Ulan ne adamsın lan De Jong. Podolski. Evet, bu kadar. Garry Rodrigues ananı lan oğlum ne mal adamsın sen.
Bir şey diyeceğim de Gary Rodriguez niye o tarafta ya? Bir saniye ya. Of. Orada Selçuk'un olması gerekiyordu. Selçuk diye bağıracaktım sonra. Ananı sikim ne yaptı öyle? Yetişin yetişin çabuk yetişin. Aa helal lan sana. Buruma karnından fedakar etti. Karısından değil karnından fedakar etti bu arada.
أَمِنَ أَهْلُ الْقُرَىٰ.
Muslera. Evet ilk şutumuz. İlk şutumuz. İlk isabetli şutumuz gol olmadı diyor A Z Alkmaar. Neden öyle bir şey oldu anlamadılar. Sneijder aldı topu attı. De hatamızı böldün hakem. Senin gibi hakemin amını da şişen. Neyse sıfır sıfırlık üstünlük sürüyor. <laughs> Biz birazdan yeriz bir tane hatalı gol. Amına koyayım her bir tutun şu topu ayağınızla lan. Tamam çıktı top. Ondan çıktı top hocam. Hocam ondan çıktı top. Hocam. Aynen. Amını sikeyim. Gary Rodriguez. Gary Rodriguez. Gary Rodriguez. Gary Rodriguez. Gary Rodriguez. Gary Rodriguez. Ulan ne adamsın sen be. Bum. Buruma. Buruma. Aferin oğluma. Dur bir saniye. Podolski. Podolski çekecek. Podolski vuracak. Podolski ne vurabiliyor? Ne pas atabiliyor? Amına koy. Podolski. Gary Rodriguez. Gary Rodriguez. Amına koyayım. Bir daha. Bir daha. Sabri Sarıoğlu uzaklardan. Hemen değişikliğe gidiyoruz arkadaşlar. Eren Derdiyok giriyor. Ee, Eren Derdiyok girdi gördüğünüz üzere. Haberiniz olsun. Sneijder'i de yetmişte çıkarmayı planlıyorum. Sneijder ölüyor çünkü artık yeter. Ne oldu lan? Aa faul. Çok iyi zaman. Penaltı mı lan? Ne oldu amına? Anlamadım ama Afas. İyi ki Sneijder'i çıkarmamışım arkadaşlar. Frikik golümüz hayırlı uğurlu olsun mu arkadaşlar? Arkadaşlar. <laughs> Oğlum Sneijder ağların amına koyuyor bak, adam yetişemiyor bile, yetişemiyor bile. Aynısından bize attılar. <laughs> bir sıfır üstünlüğümüz gördüğünüz üzere başladı artık. Ananı beşik yedim. Lines. Yemin ederim bizim sağ sol bek var ya, herhangi bir adam hepsi abi. Ben bıktım usandım. Selçuk İnan aldı o topu. Frikik golü geliyor, hazırlanın. <laughs> Ya süperstar yapınca da böyle oluyor arkadaşlar. Tüm takımlar Barcelona gibi amına koyayım. Herkes taki taka tiki taka tuka tak. Eren Derdiyok. Yetişemedi. Ulan ne yapıyorsun sanki? O kadar heyecanlanıyorum bir de. <laughs> Amına topa kayacağım orada önü. Sneijder. Gary Rodriguez. Orospu çocukları bir düşünün. Bir topu alın ayağınıza ya. Iniesta hepsi ya. Ahmet Çalık çıkardı. Eren Derdiyok. Ta dağlardan geldi. <laughs> Ananı sikeyim. Ben niye önünü açtım?
I I I I I.
Aa! Dos Santos golü attı. Orospu'nun De Jong. Eren Derdiyok.
Selçuk İnan, ana, Selçuk Kaya, Ahmet Kaya, amına koyayım. Muslera. Bismillah dedi attı topu. Muslera'nın bu arada Müslüman olduğunu biliyor muydunuz?
Var. Öyle bir sakat bana çapılak mı yamulak mı felç mi kalak hocam, öldü adam orada la. Amel defteri kapandı la.
Garry Rodrigues'den bir vücut çalımı gelmedi. Adam direkt bıraktı bildiğin amına koyayım beni. Eren Derdiyok. Uy! Bu adamı boş bırakırsanız bu adam der ki keller annenizi eller. Böyle der ge- geçer sizi hepinizi. Geç bunu amına koyayım. Bir daha ne izleyeceğim? <laughs> Bir saniye, bir saniye, bir saniye. O Mehmet Çalık aldı topu. Sneijder. Sneijder'in pası şimdi. Eren Derdiyok. Eren Derdiyok diyor ki ulan o kafa yetmedi size diyor herhalde. Gelin diyor ananızı <laughs> amına kafa atayım diyor. Buruma. Buruma, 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 buruma. Ulan nasıl tuttu onu? Dur, bitirme. Sabri. Geri. Ananı sikeyim ananı. Neyse yeniyoruz iki bir. Bitir hoca bitir. Hoca bitir hoca bitir. Böyle bitti. iki bir adamın anasının amını. Böyle sikerler. Galatasaray iki, A Z Alkmaar bir. Ama gerçekte öyle değil. Amına koyayım ya. Beşiktaş kime yenilmişti lan? Lan Beşiktaş'ın yenildiği takım kimdi amına koyayım? Twente, Twente ha. Biz ne çektik bu Hollandalılardan amına koyayım? Necip Uysal'ı tabii ki de alacağım. Tabii ki de Necip Uysal'ı alacağım. Necip Uysal'ın tipi keser misiniz ama ilk önce? Görüyorsunuz böyle böyle böyle. Ee, Tolga Arslan oyuna girecek. Cenk Tosun oyuna girecek. Demba Ba karşıya bakıyoruz. Enes Ünal, Selina Yeboah götten yemişler. Bir sürü Hollandalı görüyorsunuz. Ee, yedeklere bakıyorum. Yedeklerde tanıdık bir isim yok. Sadece Enes Ünal var. Enes Ünal vatan haini mi acaba? Evet görüyorsunuz gene Camp Nou'dayız. Galatasaraylılar az önce çıktı. Hemen biz girdik. Neyse. Abubakar. Abubakar ne yaptın lan Abubakar? Abubakar. Abubakar. Amına koyayım. Bu arada <laughs> hemen altyazı geçeyim. Abubakar fena oymuş. Podolski'den daha iyi şu anda. Direkt ayağıma geldiği gibi top anladım o. <laughs> Bismillah deyip tutacağız inşallah. Ozan Yakup. Fabri'ye çıkardı hemen topu. Abubakar geldi. Abubakar kontrol etti. Rakibini de domalttı hemen. Koşuyor. Bismillah dedi. Abubakar Bismillah demedi pardon. Aşağı bıraktı Quaresma. Quaresma. Abubakar amına. Abubakar birledi hemen. Eski işte. Eski Twente ile eski Abubakar. Eski Beşiktaş karşılaşsaydı Sikerdi görüyorsunuz. Türk takımları ne hale düştü amına koyayım. Avrupa'da cort sart surt sıçıyoruz hemen. Bir tek Fenerbahçe yendi. O da yensin amına koyayım. Anderlecht dönüyor. Serhat Akın <laughs> anlatıyor ya.
Abi başkan bir girdi. Ben böyle tutuyorum dalgayı falan. Başkan
Oy. Oğuzhan Özyakup topu çıkaracak. Fabri de her sikime açılıyor amına koyayım. Bunlar nasıl gol yemiyorlar? Abubakar. Talisca, bir şey demeyeceğim. Çok iyi bir oyuncu kendisi. Kalitesini gösteriyor. Beşiktaşlar üzülmesin diye hiçbir şey demiyorum. Ryan Babel. Babel. Amını sikeyim. Babel kalk. Babel. Babel bir şey yap artık amına koyayım. Yap. Abubakar <laughs> yani oraya atmayacağımı adım gibi biliyor Abubakar. Quaresma. Quaresma. Beşiktaşların Atatürk'ü. Beşiktaşların Atatürk'ü. Beşiktaş'ın Atatürk'ü. Ona dedim gol attı. Ha, atamadı ama. Atatürk olsaydı atardı. Tosic. Ananı sikim. Caner Erkin. Caner Erkin. Caner Erkin adamı öyle bir korkuttu ki adam geri pas yapmak zorunda kaldı. Ne oluyor amına koyayım, gene sikiyorlar ya. Amına <laughs> Caner Erkin yamuldu. Tosic. Tutamadı topu. Ama engelledi adamı. İyi yaptı. Aferin oğlum. Tosic. Tosic. Kaçır topu amına koyayım. Necip Uysal. Amını sikeyim. Bu nasıl bir oyundur ya? Yenemiyoruz bir türlü. Caner Erkin engelleyemedi gene. Lan Caner Erkin ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Caner geri direğe geç Caner. Caner direğe geç Caner. Lan Fabri ne çok açılıyor harbiden ya. Abubakar'a top. Abubakar hemen indirdi. Talisca. Talisca topu attı. Ama hiç isteyerek atmadı bence. Fener'e gidecek çünkü Talisca. Ryan Babel. Babel'in pası Talisca. Talisca hepsini indiriyor ya. <laughs> Necip Baba. Amına koyayım, bir izin vermiyorlar ki şut çekelim ya. Ya o zamanın Beşiktaş'ı harbiden iyiymiş. Baksana amına koyayım. Şimdi rastgele on iki tane siyahi oynuyor. Talisca. Talisca! Ulan hep aynı şey oluyor. Topu tutmuyor orospu çocuk. Uf lan o kontrol ne ama. <laughs> Neyse. Necip. Abubakar. Talisca. Talisca'dan Quaresma. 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 Ulan neler yaptı Quaresma? Ulan tribüne atacaktı. Orospu çocukları. İzin vermediler. Ananızı sikeyim sizin ananızı. Lan Talisca ne ne yaptın amına koyayım ya. Fener'e gidecek diye <laughs> karşı kaleciye topu attı. Tosic. Tosic deyince aklıma direkt Ozan Tufan geliyor. Talisca. Abubakar. Hop döndü. Çekti. Abubakar. Quaresma dedi ki orospu çocukları ben kilolu milolu değilim. Abubakar'a benzemem. Abubakar döndürdü. Hemen Abubakar vurdu. Amına koydu. Gol! Ne yapıyor lan? <laughs> Evet iki sıfır oldu. Quaresma'nın topu sürmesiyle mükemmel bir şey oldu. İyi ki de attık, helal olsun. Harbiden daha kolay Twente bu arada. A Z Alkmaar o zaman güçlüymüş. Weghorst piçi zaten tek başına taşıyordu bütün takımı. Enes Ünal görüyorsunuz. <laughs> Dur yavaş lan, o da bizden. Tosic gerçi sen bizden değilsin ama. Ryan Babel. Babel. Uf ne pas çıkardım anasını satayım. Bu ne güzel bir oyundur ya. Bu. Bu oyunu G S Galatasaray maçına ulan <laughs> amına koyayım adamları çarpıştırdım. Ananın amı kaleciye bak. Full artı full açıldı ya. Talisca da Fener'e gideceğinden atmadı am. Ay ay. Caner Erkin offside taktiği sağ olsun Caner'in. Adamın etrafında döne döne offside oldu. Bu arada Caner'le hiçbir alakası yok offside'ın. Ryan Babel, Quaresma, Talisca, orospu çocukları. Bunların hepsi <laughs> böyle. Enes Ünal o ayrı. Fabri. Kendisi hatadan dolayı gitmişti galiba. Beşiktaş gündeminden. Umurumda da değil açıkçası Beşiktaş söyleyeyim de. Şu an zaten kaçıncılar? Altıncılar mı? Lan bizden nasıl çıkmadı o top? Neyse Quaresma sikimizde değil. Quaresma baba gidiyor. Quaresma. Quaresma. Amına koyayım. Gökhan Gönül hemen orta açtı. Abubakar amını sikeyim amını. Olmuyor olmuyor ya. Marcelo. Quaresma. Quaresma'nın trivela pası. Abubakar kontrol edemedi. Hocam penaltı amına koyayım ya. Talisca topu alamadı. Evet gol dedik. Enes Ünsal. Enes Ünal. Olur böyle şeyler. Enes Ünal'ın da piyasa değerinin artması lazım. Adam Türk ne de olsa. Biz Türk Türkiye kardeştir kardeşim. Bak ben fark ettiyseniz Hollandalara mahvediyorum. Hollandalıları yiyorum. Amına koyayım. Enes de hemen gaza geldi amına koyayım. Dur hele. Ulan Talisca sen var ya. Dur oğlum dur. Talisca ulan gördünüz Rabona pası gene. Talisca dönse dönerdi. Aha. Talisca. Amını sikeyim ya. Aldı topu. Oğuzhan. Oğuzhan. Amını sikeyim yeter be oğlum ya. Neyse bu da iki bir bitti. <laughs> Abubakar dedi ki ben Abubakar, gerisini söylemedi. Adam Türkçe bilmiyor çünkü. Midtjylland var mı la? Midtjylland yok ya. Amına koyayım. Neyse biz de Manchester United'ı yenelim lan dur. Manchester United'ı yeneceğiz. Sikeceğiz hepsini. Robin Van Persie var görüyorsunuz. Kendisi sadece isim olarak var. Kendisinin bir şey yaptığını hatırlamıyorum ama. Emenike. Düt dürüt düt dürüt düt dürüt. Düt dürüt düt. Musa Sow.
Umer Zeybek var. <laughs> Bu adam kim lan? Ozan Tufan tabii ki de oynayacak. Kendisi en iyi oyuncusu zaten buranın. Rashford, Mata. Mata Türkiye'de de oynadı. Rashford oynamasını çok isterdik, gelmedi. Ee, Pogba, Pogba mükemmel bir oyuncu. Başka da hepsini tanıyoruz. Bu sefer on bir tane orospu çocuğu yok karşıda. Neyse, görüyorsunuz hemen genel ayarlardan efsaneyi seçelim. Yeni açıldı zaten. Topumuz da Contiana değil. One minute. Evet. P E S on üç topu yaptım ki ne? Hepimiz sevinek. Evet görüyorsun gene Camp Nou'dayız. Beşiktaşlar çıktı. Gece dört oldu amına koyayım. Herkes maç yaptı bugün.